Ahmet mi? Memnun oldum Ahmet. Benim adım da Ayşenur.
Büyükşehir Belediyesi'nin engellilerin sosyal hayata katılımlarını kolaylaştırmak maksadıyla hayata geçirdiği Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi, Osmanlı Haftası kapsamında Genç Kocaelililer Derneği ve Mutfak Eğitimleri Akademisi işbirliğiyle özel öğrencilere etkinlik düzenledi. Engelsiz şefler bu kez Osmanlı mutfağına el attı.
Evet. Ee, ben Mutfak Eğitimleri Akademisi Profesyonel Aşçılık Bölümü eğitmen şeflerinden Aykut. Ee, bugün e, Osmanlı Haftası sebebiyle engelsiz bireylerle beraber bir e, etkinlik gerçekleştirdik. Ee, Osmanlı Saray Mutfağı'nın en önemli ürünlerinden olan Hünkâr Beğendiği yaptık arkadaşlarla beraber. Ee, biz burada bir eğitim kurumuyuz. Ee, öğrenciler yetiştiriyoruz, sektöre profesyonel şefler yetiştiriyoruz. Bugün e, her zaman olduğu gibi mutfağımız oldukça eğlenceliydi ve e, ilk defa oldukça daha da böyle kalabalık, e, hareketli bir e, toplulukla beraber güzel bir ürün çıkartmış olduk.
Bilal Erdi'yi görebiliyor musun?